Çocuğun biri çok hayta, çok para harcıyor. on lira veriyor, çocuk harcıyor. yirmi lira veriyor, çocuk harcıyor. Babasından sorsa zengin. Harcıyor da harcıyor, harcıyor da harcıyor. Baba yine para lazım, arkadaşlarla gideceğiz. Baba para lazım, baba para lazım. Hasbunallah ve nimel vekil. Oğlum diyor, sen de bir anlaşma yapalım. Ne kadar lazım sana? Yani bir on lira daha versen. Bak diyor, sana yüz lira vereceğim. Ha, yüz. Tamam ama bir şartla. Nedir o şart? bir lira kazansana bana diyor, bir lira. bir lira kazan sana yüz lira vereceğim. bir lira yani şimdi ne zaman haftaya yok yok bu kazan getirdiğin an kazı kazan gibi kazan kazan diyor. yüz lira vereceğim sana. Ya diyor bir lira da kazanılır herhalde diyor. Hadi diyor bekliyorum ben işim de yok diyor evdeyim diyor. Hava da sıcak. Bozdağ'ın kemeri olmuş hadise bu. Bozdağ'ın kemeri falan oradan aşağı inmiş ya ne yapsam ne yapsam. Ulan bir lira neyle kazanılacak neyle kazanılacak? O sırada böyle bir ihtiyar adam görmüş bir şeyler taşıyor. Geliyor. Oğlum hamallık mı yapıyorsun? Ham ha evet. Gel şunları taşı da sana bir para vereyim diyor. Tamam baba diyor. Hadi diyor güçlü kuvvetlisin diyor. Evimde yakın bak şu görünen ev diyor. Hemen oraya taşırım zannediyor. Ağustos. Sıcak. Taşıyor falan kuyruk sokumundan akıyor ter. Zaten hiç taş taşımamış ki. Evde yani tabağını taşımıyor namussuz. Taşımış taşımış. Geldik mi diyor burası değil mi abi? Tabii burası da diyor dördüncü kat. Hadi be. <laughs> Çıkıyor. Vereceğim değil mi? Oğlum vereceğim tabii diyor. Şimdi şeyi arıyorum diyor. Gözlüğüm yok arıyorum falan. Al oğlum diyor. Aslında diyor bir liralık değil ama diyor. Teşvik olsun diye sana bir lira veriyorum. <laughs> Tamam. Bu bir liraya yapılır mı lan bu iş diyor içinden. Ama onda değil. O onun verdiği para değil. Koşa koşar. Öyle koşuyor. Babasına yetiştirecek ya yorgunluk falan gidiyor. Tazı gibi. yüz liraya koşuyor şimdi. Hemen tak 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 ikili üçlü atlayarak çıkıyor. Konak ev. Yukarıya geliyor. Baba selamünaleyküm. Aleyküm. Baba bir lirayı kazandın mı diyor. Pencere açıkmış. Fırlatıyor pencere. Ne yapıyorsun diyor parayı sen bana. Köfte olur namussuz diyor. Ne oldu? Biliyor musun diyor parayı ben nasıl kazandım? Anladın mı diyor şimdi. Nasıl kazan? Ama senin oturduğun yer olur mu oğlum? Ben bu kiraları elde etmek, bu dükkanları almak için az mı çalıştım? Sen ne zannediyorsun? Bizde şey vardır böyle. Ah ne mübarek adam. Gidelim elini öpelim, intisap edelim, biat alalım. Hı, çok güzel. Sonradan da biz de onun gibi. Ne çektiğini biliyor musun sen onun? Gönenli Mehmet Efendi diyorsun. Onun hapis, takibat, iftira, yirmi yaşına gelmeden çocuğunu kabre koyuşu, evliya bir kızı var. Kendi elleriyle kabre koyuyor.
Yaşı ilerlemiş olduğunda diğer oğlu Ahmet'i de kabre koyarken ben yanındaydım. Konu komşuya bile haber vermedi. yirmi beş kişi otuz kişi vardık cenazesinde. Gönenli Hoca deseydi ki oğlum öldü, Fatih Camii'ye adam almazdı. Kimseye söylemedi. Bir pazar günüydü. Yağmur çiseliyordu. Evini ipotek etti talebeye okutmak için. Evini ipotek etti. Kime ipotek etti? Kuveyt Banka mı? Hayır. Fırıncıya. Ekmek parasını veremediği için. Talebeleri. O oraya kolay mı çıktı? Onun çektiğini biliyor musun sen?